Herkese merhabalar. Bugün sizlere parıltı yayınlarından çıkan Sinsi Tilki ve Küçük Kırmızı Tavuk masalını okumaya geldim. Hazırsanız başlıyorum. Bir zamanlar ormandaki küçük ve güzel evde kırmızı bir tavuk yaşarmış. Tepenin ardındaki başka bir evde de sinsi bir tilki yaşarmış. Tilkinin en büyük isteği tavuğu yakalayıp yemekmiş. Tavuğu yakalamak için birçok plan yapmış. Fakat hiç başarılı olamamış. Yeni planlar düşüne düşüne sararıp solmuş. Bir gün kendisine bugün ne pahasına olursa olsun o tavuğu yiyeceğim diye söz vermiş. Sırtına büyük bir çanta almış ve annesine Anne tencereyi kaynat. Akşam yemeği için küçük kırmızı tavuğu getireceğim." demiş. Sinsi tilki hızlı bir şekilde küçük kırmızı tavuğun evine gitmiş. Tavuk akşam ocağı yakmak için odun parçası toplamaya gittiği için evde yokmuş. Tavuğun evde olmadığını anlayan tilki içeriye girip saklanmış. Bir süre sonra tavuk elindeki odunlarla eve dönmüş. Kapıyı kilitlemiş ve anahtarını cebine koymuş. Aniden karşısında tilkiyi görünce korkmuş ve elindeki odunları yere düşürmüş. Tüm gücüyle kanatlarını çırpmış ve çatının altındaki kolona uçmuş. ''Seni yaramaz tavuk, seni oradan indireceğim.'' diye gülmüş sinsi tilki tilki odada dönmeye başlamış. Gittikçe hızlanıyor ve durmadan dönüyormuş. Küçük kırmızı tavuk tilkiye bakarken başı dönmüş ve kolondan aşağı düşmüş. Amacına ulaşan tilki hızlıca onu yakalamış. Tavuk kendisini kurtarmak için çok kanat çırpmış fakat başarılı olamamış. Tilki onu çantasına koymuş ve eve doğru yola koyulmuş. Tilki küçük kırmızı tavuğu yakaladığı için çok mutluymuş. Ormandan geçerken biraz dinleneyim diye düşünmüş. Çantasını yere bırakmış ve bir ağacın altında uyuyakalmış. Küçük kırmızı tavuk birden cebindeki anahtarı hatırlamış. Anahtarın sivri kısmıyla çantada bir delik açmış ve hızlıca dışarı fırlamış. Tavuk çantanın içine bir taş koymuş. Sonra hızlıca evine doğru koşmuş. Bir süre sonra tilki gelinerek uyanmış. Çantasına sırtına takıp tekrar yürümeye başlamış. Akşam yemeğim ne kadar da ağırmış diye gülümsemiş kendi kendine. Eve vardığında annesinin kapının önünde beklediğini görmüş. Suyu kaynattın mı diye sormuş annesine. Annesi de evet her şey hazır diye cevap vermiş. Haydi anne yardım et de bu tavuğu tencereye koyup pişirelim demiş. Çantanın bağını çözmüş ve eve girmiş. Tilki ve annesi çantayı tutmuşlar ve kaynayan suyun üstüne kaldırıp içindekini suya bırakmışlar. Çantadaki ağır taş tencereye hızla düşünce içindeki suyu sıçratmış ve tilki ile annesinin canını acıtmış. Canları acıyınca yaptıkları hatayı anlamışlar. Bir daha hiç kimseye zarar vermemişler. Masalımız burada bitti. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda sürpriz kitapla görüşmek üzere. Hoşçakalın.